Evet, gezimiz hakkındaki fikirlerinizi alalım.
Efendim?
Gezimiz hakkındaki fikirlerinizi alalım.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burnunuz uzadı.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, sizin fikirleriniz?
Açılabilir mi acaba? Köfteler güzel değildi.
Köfteler güzel değildi. Bunu değerlendirelim. Ustayı değiştirelim.
Gayet güzeldi. İlk olduğu için bazı tabii ki aksaklıklar oldu ama daha iyi olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Evet hanımefendi.
Her şey güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de burnunuz uzadı. <laughs>
Çok sıcak bir gündü.
Komşu kız uyumuş. E sizin de fikrinizi alalım.
Ama güzeldi. Biraz sıcaktı olmayacak.
Değil mi?
Bu arada şu şeyi açabilir miyim?
Tamam, onu tekrar açacağım. Bu çekimi bitireyim. Bunlar uyuyan güzeller. Gezi fikirleriniz?
Güzeldi.
Diyorsun.
Gelmişim.
Teşekkür ederiz. Havva Hanım, fikirlerinizi alalım.
Çok güzeldi.
Yalancı.
Şarkısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, olursa.
Bırak oraya.
Ben orada bari konuşma yapayım ya.
O hadi söyleyin söyleyin hadi oynayın.
Konuşma yapayım.
Abi konuşma yapacakmış ya.
Ya bırak sen şarkı söylemeye devam et, yapamasın.
Haydi.
Pardon, ayağınıza bastım galiba.
Almanlar perişan, şimdi bana yer mer yok dedi.